Ailemizi, sevdiklerimizi korumak uğruna yaptığımız şeylere bazen kendimiz bile şaşarız. Hele söz konusu çocuğunun hayatıysa her anne sıradan bir kadın olmaktan çıkar, dişi bir aslan kesilir.
Nermin Hanım.
İrem burada mı?
Yo, bugün, bugün hiç görmedim kendisini.
Benim pizzamı mantarsız söyledin değil mi?
Nermin Hanım, lütfen.
Anne! Ne işin var senin burada?
Elimden bir kaza çıkmadan çabuk giyin. Çabuk diyorum sana.
Lütfen Nermin Hanım, anlamadan dinlemeden bu şekilde davranmayın ne olur.
İrem sana giyin diyorum, çabuk.
E, bakın Nermin Hanım, siz yanlış anladınız. Bu çıplak resim yani nü, nü.
Yaşından başından utanmıyor musun desem, biraz olsun utanıp başını önüne eğerdin. Hiçbir şeyden korkmuyor musun desem, biraz olsun korkup yarı yaşındaki kızın günahına girmezdin. Allah belanı versin senin.
Karışma artık hayatıma, anlıyor musun? Karışma.
Yürü, seninle daha evde konuşacağız.
Bırak kolumu.
Bu yaptığının yanına kalacağını sanma. Seninle de sonra hesaplaşacağız. Hesaplaşacağız. İrem kızım, dur bekle. Kızım bekle diyorum sana. İrem.
Gelme peşimden ya, rezil ettin beni. Nefret ediyorum senden.
Sus, bağırma. El alem duyacak. Eve gidelim, ben sana göstereceğim. İrem. İrem.
Çocuklarımızı onlara rağmen korumak zorunda kalırız. Bazen dış tehlikelerden, bazen de kendi öfkemizden bile.
Ya çocuk değilim ben artık, anladın mı? Bana böyle davranamazsın. Peyami'ye rezil ettin beni.
Asıl sen rezil ettin hem kendini hem bizi. Utanıyorum senden, anlıyor musun? Utanıyorum. İnsan içine çıkacak yüz bırakmadın.
Bu yaptığını ödeteceğim sana, göreceksin.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Ee, çocuklar nerede?
Kerem bu akşam bir arkadaşında kalacak. İrem de odasında.
O niye gelmiyor?
Biz bugün biraz tartıştık da.
Anladım. Ben bir çağırıp geleyim.
Aç olsa gelirdi, bırak.
Hayatım bir seslenip geleceğim. Ne var bunda? İrem. İrem uyuyor musun canım?
Efendim Ekrem Bey? Hayır, müsaitim, rahatsız etmediniz. Ha, muayenehanede değilim yalnız. Ama isterseniz protokol numarasını verebilirim. Bir saniye bekleteceğim sizi. Bir saniye. Ha. P yirmi üç seksen dört Ekrem Bey. Evet, yirmi üç seksen dört. Rica ederim. Ne demek, istediğiniz zaman arayabilirsiniz. İyi akşamlar. Galina.
Ee Şevki Bey, bu saatte buraya geldiğine göre önemli bir şey olsa gerek.
Otopside daha önce gözden kaçırdığım bir şey fark ettim.
Ne bu?
Sol elinin arkasında mavi izler gördüm. Önce damar sanmıştım ama değilmiş.
Ee, neymiş?
Mürekkep.
Mürekkep mi? Ne yani, kolunda bir şey mi yazılı?
Büyük ihtimalle öyle. Bir iki test daha yapacağım.
Kuşkulandığın bir şey mi var?
Evet ama önce emin olmam lazım.
Emin olman gereken şey ne, söylesene.
Kesin değil ama bence bu bir telefon numarası.
İrem. Aç şu kapıyı, konuşacağız. İrem diyorum sana. İrem. İrem kalk yemeğini ye kızım, duymuyor musun beni? İrem. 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 Altay! İrem.
Onu orada öyle görünce deliye döndüm. Bir kutu ilacı içmişim. Keşke dilim tutulsaydı da böyle bir şey söylemeseydim. Ben sadece onu korumak istemiştim. Nereden, nereden aklıma gelebilirdi ki böyle bir şey yapacağım?
Hayatım, harap etme kendini ne olur bu kadar. Merak etme, iyileşecek. Her şey yoluna girecek. Ha, doktor bey.
Kan tahlili sonuçlarından bir şey çıkmadı. Ancak önlem olarak midesini yıkamakta fayda var.
Yıkayın doktor bey. Ne gerekiyorsa onu yapın. Ne olur kızımı kurtarın.
Teşekkür ederiz.
Altay, ona bir şey olursa yaşayamam.
Bir tanem, hiçbir şey olmayacak. Merak etme. Bak doktoru duydun. Durumu gayet iyiymiş. Düzelecek her şey.
Ne yapacaksınız bana?
Midenizi yıkayacağız.
Nasıl yapacaksınız?
Bu hortumu burnunuzdan midenize kadar sokacağız. Biraz acılı bir süreç ama kısa sürecek.
Ee, yok, gerek yok.
İntihar girişimi, bu riski göze alamayız. Her ihtimale karşı yapmamız lazım. Şimdi sizi yan yatıralım, doktor bey gelecek.
Kızım. Canım kızım benim. Canım.
Dünyada tek bir güzel çocuk vardır. Bütün anneler de ona sahiptir.
Allah'ım beni evladımla sınama. Kimseye evlat acısı gösterme.
Baba yüreği bakır tencere gibi, ana yüreği güveç gibi kaynarmış. Ağır ağır, uzun uzun, için için, hiç sönmeden.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.